Bu yol Fatih bölgesinde kalmış nadir döşeme yollarından, orijinal yollarından bir tanesidir. Ve her kademe içerisinde taraçalı gibidir. Buralarda hem imareti kapısı hem caminin bütün kapıları her biri ayrı bir fon şeklindedir. Ve sizin fotoğraflayacağınız o kadar güzel kareler vardır ki bugün Laleli Camii'ni her bir noktası fotojenik olarak sanki 18. yüzyılda hesaplanarak yapılmış gibidir. Laleli Camii'ne geldiğinizde kaçırmamanız gereken noktalardan bir tanesi de bugünkü içerisinde Sultan 3. Mustafa'nın ve 3. Selim'in bulunduğu türbedir. Sultan 3. Mustafa biliyorsunuz iyi bir hattattır. Talik konusunda, talik hat konusunda o dönemin ileri gelenlerden bir tanesidir. Oğlu 3. Selim de besteleriyle beraber Türk musikisinde büyük bir döneme imzası atmış önemli şahsiyetlerden bir tanesi.